Merhaba sevgili gençler. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Size demiştim ki çok önemli bir video ile daha karşınıza çıkacağım. Evet arkadaşlar, o video tam da bu video. Dün size demiştim ki 12 tane dil bilgisi sorusu çıkacak 2020'de. Ve konuları şunlar, şunlar, şunlar. Hocam konuları verdin ama hiç detay vermiyorsun diyorsanız eğer bu video tam sizin için. Detayları da veriyorum. Soru adetini de verdim. Detayları da verdikten sonra artık ben geri çekileceğim. Artık sahne senin olacak arkadaşım. Haydi bakalım detaylarda ne var gör bakalım. 2020 Tyt Türkçe'de şıklarda karşınıza çıkacak dil bilgisi konuları diyorum arkadaşlar. Yani şıkları da vereceğim size. Bakın şıklarda ne çıkacağı da artık bilinecek. Haydi bakalım. Şaşırdıysanız bakın daha da çok şaşıracaksınız. Haydi bakalım. Arkadaşlar birincisi karşınıza çıkacak şu. Ekler çıkacak arkadaşlar. Size demiştim ki geçen videoda iki tane ya da bir tane yapım eki ve çekim eki gelir. Peki hocam detay ver, çekim eki ve yapım ekinden hangileri gelir? Bakın çekim eklerinden 3 tane ayırdım size. Biliyorsunuz çok var çekim eki. İyelik eki gelecek, hal ekleri gelecek, ek fiil gelecek. Bunlardan 3'ü de gelebilir, 2 tanesi de gelebilir arkadaşlar ama gelecek. Ama doğru cevap, ama yanlış cevap bu ekler gelecek. Unutma değerli öğrencim, bunları tekrar et. Bak yanlarına da örneğini yaptım. Dur dur, not al, ekle, çıkar bunları arkadaşlar. Haydi bakalım. İyelik eki, hal ekleri, ek fiil çekim eklerinde gelecek karşına. Peki hocam yapım eklerinde ne gelir karşıma? Sıfat yapan ki çok çıkıyor arkadaşlar. 2 senede bir soruyor bunu. Sıfat yapan ki, bakın masadaki kalemde olduğu gibi. Fiilimsi ekleri her sene soruyor neredeyse. İsim fiil, sıfat fiil ve zarf fiilin ekleri işte mayışmak, anası mezar dikecekmiş, Kenyalı Asiye falan diye bizim kodladığımız var ya. Onlardan geliyor. Yani bu yapım ekleri de geliyor. Hocam başka ne? Çatı ekleri geliyor arkadaşlar. L, N, T, R, D ekleri geliyor. 3 tane yapımdan, 3 tane çekimden size şıklarda sorulacak. Hocam yine ikna edemedin beni. O zaman hemen kanıtlarım geliyor. Bak 2013'te görüyor musun? Ne sormuş? 2013'te fiilden isim yapma eki yani yapım eki sormuş. Başka bulunma durum eki. Bak hal eklerinden D ekini sormuş. İyelik eki bak çekim eklerinden sormuş. Hocam bir sene sormuş işte, başka sene sormamış. E bak bakalım sormamış mı? Yine 2013. Ek eylem sormuş. Bak ek eylem ek fiil. Hocam tesadüf bunların hepsi. Al bakalım. 2015. Yine iyelik eki. 2 yıl sonra. Vazgeçmiyor bak iyelik ekinden.
Hocam işte 2 sene sonra sormuş. 5 sene öncesi bu. Daha yakın seneler yok mu? Var. Bak şimdi isim kökünden türemiştir. Yani yapım eki istiyor. 2018'de ek konusundan yapım eki bu sefer de buraya geldik. Hocam 2018 ama 2 yıl geçti. Al 2019. Bak daha yeni. Hem de 2019'da o kadar dikkat etmiş ki belirtme durumu ekini sormuş sadece. Yani ismin iyi halini sormuş. Bakın. Sadece sadece bir soru ismin iyi halini soruyor. Tehlikeli bir ekti biliyorsunuz. İyelik eklerinden 3. tekil şahıs iyelik ekiyle karışıyordu. Aman unutma, videolarımda var, isim konusunu aç bak. Sözcükte yapı konusunda da bahsetmiştim. İki videoda da bahsettim bu ekten. Çok tehlikeli bir ektir. İkna oldun mu değerli öğrencim? Bak ek konusunda iki tane soru, bir yapım bir çekim sorabilir ya da bir tane sorabilir. Alın size de 4-5 tane kanıt getirdim. Haydi bakalım devam edelim. Ekleri bitirdik. Şimdi başka konu ne hocam? Tamlamalardan her yıl bir soru geliyor arkadaşlar. Bakın bütün soruları analiz ettim. Şıklara baktım. Bunları uzun uzun dün bütün günümü buna ayırdım. Bütün şıklara baktım ve şıklardan kendim çıkardığım analizler bunlar. Yani kanıtlarla. Onun için dikkat et. Bakın hemen kanıtı göstereyim. Tamlamaları biliyorsunuz. İsim tamlaması, sıfat tamlaması diye ikiye ayrılır. Bunların farkı sorulur genellikle arkadaşlar. Hocam hemen bak buraya. Göstereyim sana şimdi. Hani demiştim ya yeni nesil sorulara dikkat et diye cümlenin ögelerinde bir önceki videoda. Bakın ne diyor? Aşağıdakilerin hangisinde nesne sadece isim tamlamasından oluşmuştur? Burada sadece isim tamlamasını sormuş ama cümlenin ögelerini de bilmen lazım. Nesneyi tespit edeceksin. Ondan sonra isim tamlamasını bulacaksın. Bak isim tamlamasını sordu. Tamlamaları da unutma değerli öğrencim. Farkı sorulabilir. Ben bu sene farkını bekliyorum. Az önceki gibi sadece isim tamlaması da gelebilir. Haydi bunu da geçtik. Başka ne? Karıştırılan bir konu daha. Birleşik fiil, birleşik zamanlı fiil. Karıştırma. İki kelimeden birleşen bir fiilse birleşik fiil. İki tane kip eki almışsa birleşik zamanlı fiil sorulacak. Ama bu, ama bu. Ben daha çok bu tarafı sorulacağını düşünüyorum. Hocam bana kanıt göster. Boş konuşma. Hemen kanıt göstereyim değerli öğrencim. Bak 2013'te tezlik fiilini sormuş. Bakın tezlik fiili. Bakıverdim. Hocam başka söyle, ikna et beni. 2013 çok eski. O zaman 2019'dan vereyim. Bakın yazım kuralları sorusunun üzerinde birleşik fiili de bilmeniz gerekiyor. Yani birleşik fiil yine sorulmuş 2019'da. İkna oldun sanırım. Haydi bakalım. Bunu da bitirdik. Başka ne konudan gelecek değerli hocam? Hemen söylüyorum sana. Adlaşmış sıfat. Arkadaşlar çok önemli bir konu. En az 2 yılda bir, 3 yılda bir karşımıza çıkan bir konu. Bazen şıklarda direkt adlaşmış sıfat diye veriyor. Bazen de adlaşmış sıfatı kullanarak doğru cevaba ulaşıyorsun. Hocam ne demek istiyorsun? Kanıt getir. Bak şimdi hemen kanıt getireyim sana. 2019 sorusu.
Hocam burada adlaşmış sıfat yok. Biliyorum ama şuradaki var ya, şuradaki Rönesans'ın 3 büyüğü, işte Leonardo, Michelangelo ve Raphael'den bahsediyor burada. Rönesans'ın 3 büyüğü olan insan falan derken işte adlaşmış sıfatta köylüleri düşürüp ortada kalan sıfatı adlaşmış sıfat diyorduk ya. İşte 3 büyüğü insan derken insanı düşürmüş, 3 büyüğü tek başına kalmış. Yani sıfattan isme dönmüş. Onun için burada doğru cevap B'ydi. İsim olmuş. Yani adlaşmış sıfat artık isimleşmiştir. Onun için isim kabul ediyoruz. Burada bakın şuna ulaşabilmek için adlaşmış sıfatı bilmeniz gerekiyordu. 2019'da böyle bir soru sorulmuş. Adlaşmış sıfata dikkat et. Haydi bakalım başka ne hocam? Gençler ki eki ve D eki soruluyor. Her sene ya ki ya D geliyor. Biliyorsunuz ki'de sıfat yapan ki, ilgi zamiri ki'si, bağlaç olan ki var. D'de ise hal eki olan D, ismin D hali, yapım eki olan D, bir de bağlaç olan D var arkadaşlar. Ben size bir tane getirdim örnek soru. Bakın 2018'de yakında 2 sene önce ismin D halini sormuş. Görüyor musunuz? D bağlacın yazımı ile ilgili. Yani yazım kurallarının içerisinde D bağlacını bilmen gerekiyor. Bunu da unutma değerli öğrencim. Haydi bunu da geçtik. Arkadaşlar noktalama işaretleri. Geçen videoda demiştim ki size iki tane noktalama işaretleri çıkar. Bunun bir tanesi klasik noktalama işaretleridir. Bir tanesi de ya virgül ya noktalı virgül çıkar. Hemen virgülün çıktığı bir tane size çıkmış soru getirdim. 2013'te bakın. Daha ileriki yıllarda da var. 2018'de olması lazım. Yine virgülden bahsetmiş. Bakın yukarıdaki virgüllerden hangisi diğerlerinden farklı bir görevde kullanılmıştır diye sorabiliyor. Ben bu sene neyi bekliyorum? Öncelikle bir tane klasik noktalama işaretleri, bir tane virgül sorusu ya da en fazla noktalı virgül sorusu gelebilir. Bilgin olsun. Haydi bakalım. Son iki sayfa. Arkadaşlar sözcük türlerinden 3 soru gelecek demiştim geçen videoda. Belki 4 olabilir demiştim. Bakın sıfat, zamir, zarf, fiil, edat, bağlaç, ünlemden çok sormuyorlar, onu almadım. Bakın buraya önem sırası yaptım. Yaptığım analizlere göre tek tek soru sayılarını çıkardım arkadaşlar. Şık sayılarını çıkardım. En çok sıfat ve fiilden sorulmuş. Her sene bir veya iki tane gerçi. O kadar söyleyeyim size. Çok sorulmuş. Sıfat ve fiil birinci sıraya aldım. Zamir ondan sonra sorulan en çok. İkinci. Zarf üçüncü. Edat ve bağlaç da 4 ve 5. Dediğim gibi yardımcı olarak onlara yardım ediyorlar. Peki hocam sıfatta işaret sıfatı, soru sıfatı ve belgesizlik sıfatını çok sormuş. Zamirde dönüşlülük zamiri, işaret zamiri, belgesiz zamiri çok sormuş. Zarfta derecelendirme zarfı, soru durum zarfını çok sormuş. Fiilde fiilimsi, ek fiil ve çatıyı çok sormuş. Edatta gibi, ile, kadar, için bu 4 edatı çok sormuş. Bağlaçta da D ve ki bağlacını çok sormuş arkadaşlar. Hocam bu sene ne bekliyorsun? Bu sene de ben arkadaşlar bunları bekliyorum. Hocam kanıt göster, kanıt. Bak şimdi birkaç tane göstereyim. 2017'de bak derecelendirme zarfını sormuş işte burada. Sıfat fiili sormuş. Bak fiilimsi. Kişi zamirini sormuş.
Burada. Edatı sormuş. Bak bağlaçı sormuş. Yine burada. Dedim ya karışık sorabiliyor diye. Karışık sorulmuş. Yani birkaç tane sözcük türünün alındığı bir soru bu. Hocam başka kanıt göster. Hemen gösteriyorum. Bak şimdi. Tezlik fiilini sormuş B şıkkında. Dönüşlülük zamiri sormuş E şıkkında. Yani bir fiil bir de zamirden bize konu vermiş. Şimdi sözcük türlerinden de en az 3 tane geleceğini söylemiştim. Son sayfamıza geçiyoruz arkadaşlar. En sevdiğim konuya geldik. Ses bilgisi, ses bilgisi, ses bilgisi. Çok önemli arkadaşlar. Her sene bir soru. Geçen sene 2 tane soruldu. Lütfen çok dikkat edin. Size ses bilgisini ben uzun uzun anlatmıştım. İlk videolarım ses bilgisinden gelmişti. Arkadaşlar hep söylemiştim size. 4 babayı unutmayın. 4 baba ne hocam? Ünlü düşmesi, ünlü daralması, ünsüz yumuşaması, ünsüz sertleşmesi. 2 tane sessiz de, 2 tane de sesli de, 4 tane çok önemli ses bilgisi kuralı. Her sene soruluyor. Her sene bu dördünden birisi ya birisini veriyor, özel olarak onu soruyor ya da klasik paragraf veriyor. Hangisi yoktur diyor. Bu 4 tanesinden en az 3 tanesi şıklarda oluyor arkadaşlar. Kesin çıkacak. Hocam kanıt hemen geldi. Bak bakalım. 2016. Hatta sana üçünü de göstereyim. Bak bakalım. 2017, 2018. Şimdi ikna olacaksın diye düşünüyorum. Bak 2016'da ünlü düşmesini sormuş. Sadece ünlü düşmesi. Bak 4 babadan bir tanesi. 2017'de paragraf verip klasik soruyu sormuş. Ünlü düşmesi. Bakın şurada nerede? Ünlü düşmesi 4 babadan biri. Ünlü daralması 4 babadan biri. Ünsüz benzeşmesi 4 babadan biri. Yumuşamayı vermemiş. Bakın gördünüz mü? 2017'de soruldu. 2018'e bak. Hangisi yoktur? Yine ünlü düşmesini sormuş. 2016, 2018 aynı soru kökü. Yine 4 babadan biri. Değerli arkadaşlar, videoyu sonlandırıyoruz artık. Lütfen bu videoyu bir daha bir daha izleyin. Soru tiplerini gördüğünüz, şıklarda ne çıkacağını da verdim size. Artık bundan sonrası sizde arkadaşlar. Ama durmayacağım. Yine size yeni videolarla destekleyeceğim. Biraz taktik videoları atacağım. Sınava kadar çok etkin bir şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.